Bağımsız Türkiye Partisi'nde düğün heyecanları arka arkaya geldi. BTP camiası önce rahmetli Genel Başkan Yardımcısı Baki Bektaş'ın kızının düğününde, ardından MYK üyesi Murat Cabas'ın oğlunun düğününde bir araya geldi. İşte Bağcılar'da yapılan düğünlerden kameralarımıza yansıyanlar. Bağımsız Türkiye Partisi camiası İstanbul'da düğün organizasyonunda bir araya geldi. Bağımsız Türkiye Partisi'nin merhum Genel Başkan Yardımcısı Baki Bektaş'ın kızı Fatıma Bektaş hayatını İstanbul Sultan Gazi Gençlik Kolları Başkanı Selçuk Kaplan'la birleştirdi.
Rahmetli Baki hocamın da ben şahsen bu düğünde olmasını arzu ederdim. Onun son beşiği Fatıma kızımız. Allah onlara bir hem dünya hem de ahiret saadetleri nasip eylesin. Allah Baki hocamın şahsında da bütün o güzel hak dostlarına gani gani rahmet eylesin.
Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Çok teşekkür ederim. Allah mesut bahtiyar etsin. Sağ olun.
Bağcılar'daki düğün renkli anların ardından takı töreniyle son buldu.
Fatıma'nın kayınvalidesi, o da çok güzel bir bilezik takıyor.
Bir gün sonrasında BTP camiası bir düğünde daha bir araya geldi. Bu kez damat Bağımsız Türkiye Partisi MYK üyesi Murat Çabas'ın oğlu Fatih, gelin BTP Trabzon İl Yönetimi üyesi Muzaffer Aydın'ın kızı Fatıma'ydı. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosu çifti bu mutlu günlerinde yalnız bırakmadı.
Bu yavrularımıza bir ömür boyu saadet, huzur ve mutluluk diliyorum. Cenab-ı Hak'tan vatanımıza, milletimize, devletimize, dinimize hadim ve hadime evlatları yetiştirmelerini niyaz ediyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Sayın Muhterem Hocam hoş geldiniz. Bütün misafirlerimiz hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Bizleri memnun ettiniz. Allah razı olsun.
Öncelikle Profesör Doktor Haydar Baş hocama saygılar olsun, ellerinden öpüyorum. Hoş geldiniz diyorum.